Konuşmak için, anlatmak için, anlamak için susmak gerekir. Ve şimdi ben susuyorum. Şiirlerim, sözlerim, duygularım, anlattıklarım ve anlatacaklarım yaşatsın inşallah konuştuklarımı. Biraz bu tarafa ışık verebilir miyiz? Yazıları tam görmem için. Biraz bir ışık alayım. Evet, hazır mıyız? Ailenin değeri çok ama çok. Yüreğimize çok etki bırakır. Ne zaman anne baba giderse işte o zaman anlarız annenin, babanın asıl değerini. Annesi öldükten sonra birisi yazmış. Herkes şu an bu şiiri biliyordur. Sol yanım acıyor anne. Sol yanını anlatmış. Babasını anlatmış. Duygularını anlatmış. Anlatmış ama hangi duyguları nasıl anlatmış? Buyurun hep birlikte, hep birlikte dinleyelim. Merhaba anne. Yine ben geldim. Merak etme. Okuldan çıktım da geldim. Anneler de babalar gibi merak eder mi bilmiyorum ama Ali, okula gitmezsem annem çok kızar merak eder demişti de onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elimde sarımsak, sol elimde soğan dedirte dedirte öğretti sağımı solumu. Ben biliyorum artık anne. Sağım neresi, solum, solum neresi? Ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi iyi biliyorum anne. Hani geçen geldiğimde şuram, şuram acıyor, şuram işte demiştim de bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanıma anne. Bak şimdi söylüyorum. Şuram işte, şuram, sol yanım, sol yanım çok acıyor anne. Hem her gün, her